Başlayalım.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üniversite tercihlerinin başlamasına çok az bir zaman kaldı. Biz de tercih yapacak arkadaşlarımızın aklında birçok soru olabileceğini düşündük. Ben onların adına sana bu soruları sormak istiyorum. Hazırsan başlayalım.
Hazırım, başlayalım.
Merhaba. Şöyle bir bakayım. Tamamdır. Şimdi.
Tercih yaparken başlıca dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir?
Tercih süreci senin çok fazla araştırma yapmanı gerektirecek bir süreç. Ve bu araştırmalardan en verimli sonucu elde edebilmek için öncelikle araştırdığın her şeyi not etmelisin. Zaten öncelikle yapman gereken şey meslekleri tanımak, bölümlerin imkanlarını, dezavantajlarını, avantajlarını gözden geçirmek olacaktır. O yüzden kesinlikle sana tavsiyem bölümleri iyi araştır, aklında bir bölüm olsa bile. Çünkü tercih döneminde istemediğin hiçbir bölümü listene yazmaman gerekiyor. Bu senin hayatın için çok önemli bir şey. Dikkat etmemiz gereken ikinci şey ise gideceğimiz üniversitenin devlet üniversitesi mi, özel üniversite mi, vakıf üniversitesi mi olacağı. Bu üniversitelerin çok farklı koşulları olabiliyor. Senin seçeceğin bölüme uygun fiziki koşulları var mı mesela devlet üniversitelerinin? Sen eğer bir bölümde fiziki şartların senin için daha önemli olduğunu düşünüyorsan o zaman belki özel üniversiteler daha iyi olabilir seçim yapmak için. Diyelim ki tıp tercih ediyoruz. Burada mesela hastane olanakları devlet hastanelerinde daha fazla oluyor. Yani daha fazla hasta görebilirsin. Çok çeşitli sayıda hastalık, vaka görebilirsin. Bu açıdan belki özel üniversitelerden daha iyi olabilir. Ama diğer yandan laboratuvarları birçok özel üniversitenin çok çok daha kaliteli. Burada işte yapman gereken şey senin önceliklerin neler? Senin filtrelerin ne yönde olacak? Bunları çok net belirlemen gerekiyor. Üniversitenin kampüs ortamına bakmalısın. Birçok şeyi göz önünde bulundurup yaşamayı isteyeceğin bir ortamda öyle bir üniversite seçmelisin. Bu da özel ve devlet üniversitelerinin aslında büyük farkı olabiliyor. Bunun yanında yine özel üniversitelerde çok daha fazla para harcaman gerekebiliyor. Devlet üniversitelerinde üç dört liraya yiyebileceğin bir yemeği belki özel üniversitede on beş yirmi liraya yiyeceksin. Bunları göz önünde bulundurmanı tavsiye ederim. Ayrıca akademik kadrolarına da çok önem vermelisin gideceğin üniversitenin. Tabii ki de ben hocaların yeterli olup olmadıklarını bakacak düzeyde değilim. Fakat mesela dahiliyede on tane yirmi tane hoca varsa bu üniversitede, diğer üniversitede bazen iki üç tane hoca oluyor. Bu da aslında senin alacağın eğitimin kalitesini çok etkileyen bir şey. O yüzden bunları da göz önünde bulundurmalısın. Sözel ya da eşit ağırlık bir bölüm düşünüyorsan hocaların yayınlarına bakabilirsin.
Yazdıkları kitaplara bakabilirsin. Akademik kadroyu da gözden geçirmeden tercih yapmayalım. Diğer bir önemli şey şehir. Sen üniversite hayatını nasıl bir yerde geçirmek istiyorsun? Şehrin imkanları nasıl olmalı senin için? Sosyal imkanlar da buna göre değişecek tabii ki. Ya da akademik imkanlar da buna göre değişecek. Bunları da kesinlikle göz önünde bulundurmalısın. İnsanın bu dönemde gözünden kaçabilen yegane şey de aslında barınma olanakları olabiliyor. Bazen çok iyi bir üniversite ya da iyi olduğunu düşündüğün bir yer yazıyorsun ama yurt açılmamış oluyor. Evde kalmak zorunda kalıyorsun. Bunlara da dikkat etmelisin. Bazen ailelerimiz de şöyle bir tutum sergileyebiliyorlar. Baştan beri hep kendi istediğin bölümleri yazdın, kendi istediğin üniversiteleri yazdın. Sonra da benim istediğim bölümü yaz. Bu durum aslında kesinlikle yapmamamız gereken bir şey. Tabii ki ailemizin fikri çok önemli. Ama eğer bizim kesinlikle istemediğimiz bir bölümse, kesinlikle yapamayacağımız, kesinlikle okuyamayacağımız bir yerse, o zaman bunu listene kesinlikle alma. Çünkü benim de arkadaşlarım var. Zaten son tercihim, zaten diğerleri tutar diyerek sonuna bir istemedikleri bir bölüm yazıp ona gidiyorlar ve bir yıl boşuna okuyup memnun kalmayıp tekrar sınava hazırlanmak zorunda kalıyorlar. Bunu yaşamayı kimse istemez. Bu çok kötü bir durum. O yüzden bunu senden isteyen ailense lütfen onlara çeşitli videolar izlettir. Öğretmenlerinle görüştür. Onları ikna etme yoluna git. Ve istemediğin hiçbir bölümü tercih listene yazma.
İlk sorumuz, tercih yaparken nelere dikkat etmeliyim? Öncelikle istediğiniz yerleri, oraların burs oranını, ücretini, sıralamasına, özellikle sıralamasına hiç dikkat etmeden kafanızda istediğiniz bir sıralama yapın. Gitmek istediğim okullar şunlar şunlar diye. Şöyle örnek vereyim, mesela ben tıp okuyan, tıp isteyen birisiyim diyelim. Çapa, işte Cerrahpaşa, Marmara yazıyorum, Ege yazıyorum, dokuz Eylül yazıyorum, Hacettepe, işte Akdeniz, bunların hepsini yazıyorum. Ama bunları yaparken o okulların aldığı öğrenci sıralamasına bakmıyorum. Ve onları belli bir sıralamaya sokuyorum. Tamamen kendi isteğime göre. En çok Çapa'da okumak istiyorum, en çok Hacettepe'de okumak istiyorum gibi. Böyle sıraladıktan sonra arasında özeller varsa diye söylüyorum. Bunların burs ve ücret oranlarını da işin içine sokarak bir kıyaslama yapıyorsunuz. Atıyorum orada bir özel üniversite vardır. İstiyorsunuzdur ama yüzde yüz bursu tutmuyordur ve sizin tutan burs miktarınız sizin için yeterli değildir. Bu sefer onu listeden çıkartmayı düşünebilirsiniz. En sonda karşılaştırın bunu ilk listeyle. Birinci liste gerçekten istediğiniz okulların sıralaması. İkincisi de çeşitli zorluklar çıkartıldıktan sonra yapılan liste. Üçüncüsü de sizin sıralamanıza göre yapılan liste olacak. Yaptığınız ilk listeyle bu listeyi karşılaştırıyorsunuz ve bu ikisi arasında çok büyük farklar var. Liste tamamen farklı okullardan oluşuyorsa diyorsunuz ki aslında benim istediğim okullar bunlarmış ama ben elimde böyle bir sıralama olduğu için bunları yazmışım diyorsunuz. Bunu fark ediyorsunuz. Somut bir şekilde görüyorsunuz bunu. Benim hayalim burası. Benim gerçekten istediğim yer burasıysa ben neden buraları yazıyorum? Bir seneden mezuna kalıp buraları kazanma şansım varken hani neden buralara gideyim diye kendinize soruyorsunuz. Okulları yazarken nelere dikkat edeceksiniz onları anlatacağım şimdi. Okulunuz hangi şehirde? Farklı şehirdeyse o şehrin imkanları neler, ulaşımı nasıl, sosyal kültürel olanakları nasıl, iklimi nasıl, hani iklimi bile bence düşünmeniz gerekiyor. Barınmanızı düşünmeniz gerekiyor. Orada yurtta mı kalacaksınız, ev mi tutacaksınız, bunların maddi getirileri götürüleri neler olacak, bunları düşünmeniz gerekiyor. O okulun işte geçmişine bakarsınız, kaç yıllık bir okul olduğuna bakarsınız, akademik kadrosuna bakarsınız.
Bunlar çok önemlidir. Bir okulun akademik kadrosu ve akademik kadrosunun akademik başarısı o okulun başarısıdır aslında. Oraya gitmek istemediğiniz okulu yazmayın. Siz A okulunu çok çok istiyorsunuzdur. B'yi C'yi de öylesine yazmışız, yazmışsınızdır. Ama o B, C okulları gelebilir size. O yüzden gerçekten içinde olmak istemediğiniz okulları o listeye yazmayın. Aynanın karşısına geçin ve kendinize sorun. Bu okul bana gerçekten uygun mu diye. Yani ve bu meslek bana uygun mu? Bu bölüm bana uygun mu diye. İsteklerinizin arka planında yatan nedenleri sorgulamanız gerekiyor. Kendinizi tanımanız gerekiyor. Bunu da hani anlamak için şöyle bir şey yapılabilir. Böyle burs, ay burs diyorum. Burada burs yazıyor, ona gitti kafam. Meslek ve karakter testleri oluyor. Hani orada mesela kendinize uygun mesleği vesaire birazcık daha hani söyleyebilirsiniz. Tabii o sitelerde de genelde otuz sonuçta falan geliyor. Tabii ki bir siteye de bağlı kalmayın. Yani bunu üç beş yerden çözün, güvenilir siteyi bulana kadar. Ve bu şekilde yapın bölüm tercihinizi diyorum. Ve tercih listenize de böyle yeni açılmış yerleri çok yazmamaya çalışın. Ve özel üniversiteler konusunda burada bazı özel üniversiteler, hepsi değil, kaliteli olanlar var tabii ki. Ama bazıları öğrencileri para kaynağı gibi görünüyor ve özel üniversite de ticarethane gibi görüyor özel üniversiteyi. Oradaki akademik kadro bile sizi bir para olarak görüyorsa, size bir eğitim verme kaygısı içerisinde değilse de gerçekten büyük problemler var demektir. Dolayısıyla da buna da dikkat edin derim. Tercih yapacağınız zaman öğrenci profiline de dikkat edin. Eğer hala kendinize uygun meslek vesaire bunlar tam aklınızda oturmamışsa, yani oturmuşsa burayı komple atlayabilirsiniz. Ama oturmamışsa mesela Türkiye'de tıp, hukuk ve bazı mühendislikler garanti gibidir. Oradan mezun olduktan sonra nasıl iş bulacağınız, ne şartlarda, hangi maaşa çalışacağınız çok büyük soru işaretleriyle kaplı değildir. Hemen hemen bazı şeyler garanti ve nettir. Bazı şeyler. Bazı şeyler. Ama bazı bölümlerde bu böyle değil. O bölümden mezun olmak yetmiyor. İş bulabilmek için hani üstüne yüksek lisans, işte çeşitli tezler, hani ekstra bir yabancı dil, belki iki yabancı dil, böyle şeyler olabilir. Size iş verecek insan için sadece şu bölümden mezun olmanız yeterli değildir. Belki bazı bölümlerden mezun olmanın da iş bulmak için yeterli olmayacağını bilin derim size. Tercih yaparken dedim ya hani kendinizi tanıyın, hayallerinizi ölçün, biçin diye. Hayaliniz ne burada? Hani çok zengin olmak mı, çok para kazanmak mı? Böyle şeylerse ticaret sanki para kazanmak için daha uygun bir yolmuş gibi geliyor bana. Dolayısıyla hani tıp okuyayım, mühendislik okuyayım, çok zengin olayım gibi düşünmeyin bence. Benim kendi naçizane önerim.
Üniversiteler hakkında nasıl bilgi toplayabilirim?
Şu sıralar üniversitelerle ilgili çok fazla içerik üretiliyor. Üniversitelerin tanıtım filmleri oluyor. Bunları izleyebilirsin ama bunlar sana çok objektif bir kaynak olmayacaktır. Liseden üst dönemlerin olabilir. İstediğin o üniversitenin o bölümünde okuyan. Onlara kesinlikle danış. Aklındaki soruları, üniversitenin koşullarını sor. Onun dışında YouTube'daki öğrenci içeriklerine bakmanı tavsiye ederim. Ve belki de en önemlisi üniversite tercih günleri. Bu günleri kesinlikle kaçırma. Genel bir filtreleme yaptıktan sonra kendine beş altı üniversite belirle ve o üniversitelere git. Tercih günlerinde üniversitelerde hocalar da oluyor, öğrenciler de oluyor. Onların hepsine danış. Kendi sorularını bizzat onlara sor.
Üniversitenin ortamını, kampüsü, sınıfları, bunların hepsini gezerek içine sinen bir karar ver. O yüzden kesinlikle gidip görerek bilgi edinebilirsin.
Üniversite hakkında web sitelerinden, üniversitelerin kendi tanıtım sayfaları vesaire oluyor. Onlardan bilgi edinebilirsiniz. Sosyal medya hesapları oluyor bu üniversite tanıtım sayfalarının. Onları takip edebilirsiniz. En net ve doğru bilgiyi, yansız bilgiyi o okulda yok, okuyan öğrencilerden elde edersiniz. Mesaj atın sosyal medyadan, bir şey olmaz. Hani ben çok öyle insanlara mesaj atmadım ama üniversitelerin tanıtım sayfaları var. Çok fazla mesaj attım. Aklımdaki soruları sordum. Ve ben bizzat gidip zaten okulu gezmiştim tercih döneminde. İnternetten de üniversite hakkında bilgi edinmek için de akademik kadroya bakın. O akademik kadronun da hangi akademik başarılar, başarıları imza atılmış, hangi kongrelerde bulunmuş vesaire. Bunları bakın. İnternetten bilgi edineceksiniz. Peki bilgisi demişim burada. Okulun akademik başarısı ve okulun araştırmaları, yaptığı araştırmalar. Bunlar önemli. Okulun başarısını gösterir. Şu bilgi de bence önemli. Okulun mesela Erasmus gibi ikili anlaşmaları var mı? Bu köklü okullarda Erasmus ikili anlaşma sayısı daha fazladır. Köklü okullarda aynı ülkede dört beş tane bile olabilir anlaşması. Bunlara bakın.
İstediğim bölüm tutmuyor ama puanım iyi. Ne yapmalıyım?
Bu biraz kritik bir soru. Diyelim ki senin aklında tek bir bölüm vardı ve ondan başka hiçbir bölümde okuyamayacağını düşünüyorsun. O zaman ben tercih yapmamanı tavsiye ederim. Bana da böyle olmuştu. İlk yıl kırk beş bin yapmıştım. Yalnızca tıp istiyordum. Farklı bölümleri de araştırdım fakat kararımda çok nettim. Eğer sen de böyleysen kesinlikle başka bir bölüm yazma. Çünkü istemediği bölümlere gidip üzülen ve oradan geri dönmek zorunda kalan insanlar çok oluyor. Fakat başta istediğin bölüm tutmuyordu. Sonradan araştırmalar yaptım. O bölüm gibi beklentilerini karşılayabilecek başka bölümler buldum. O zaman o bölümleri değerlendirmeni ve tercih yapmanı tavsiye ederim. Fakat kesinlikle istemediğin hiçbir bölümü yine yazma.
İki farklı bakış açısında anlatmaya çalışacağım şimdi. Yine kararı siz verin. Şimdi diyelim siz puanıma yazık olmasın düşüncesi içerisindesiniz. Farklı bir bölüme gittiniz ve o bölüm sizin için çok uygun olmasa da biraz ısındınız oraya ama kendinizi yine tabii ki o ilk istediğiniz okula ait hissediyordunuz. Ama orada okudunuz sonuçta ve hani girdiğiniz yıl bir sene burada okudum, sonra iki sene burada okudum, şimdi bir şeyleri değiştirmeyeyim artık çok geçti gibi düşüncelere kapılabilirsiniz ve hayallerinize ulaşmanız gittikçe daha da zorlaşabilir. Ama bir yerde canınız artık tak eder, ya ben bunu istemiyordum, benim için de hep bir hayaldi, ben şunu istiyordum dersiniz ve bu sefer de belki mezun olduktan sonra, belki daha okurken tekrar U dönüşü yapıp o hayalinize giden yola başlayabilirsiniz. Yani böyle şeyler olabilir. Sonradan pişman olmaktansa bence ilk başta baş, bazı şeyleri değiştirmek daha iyi olur diye düşünüyorum. Puanım iyi ama ben daha iyisini yapabilirim diye düşünüyorsanız da bir sene daha mezuna kalıp çalışmanızı öneririm. Burada da kendinize şunu sormanız gerekiyor.
Ben gerçekten bir sene çalışacak motivasyona sahip miyim? Eğer cevabınız evetse mezuna kalabilirsiniz ama eğer cevabınız hayırsa da yapmayın bunu diye düşünüyorum. Çünkü o sene elde ettiğiniz başarıdan daha kötü başarıyla karşılaşabilirsiniz. Aynı motivasyonu tutturamayınca da çalışamıyorsunuz. Çalışamayınca da değil, aynı puanı belki daha kötüsünü alacaksınız. Atıyorum siz on bin bekliyordunuz, on beş bin bekliyordunuz. Geldi seksen bin geldi. Sene içinde yaptığınız denemeler de on beş bin, yani yirmi bin gelecek diyordu. Bir anda böyle bir seksen binle karşılaşınca da benim hak ettiğim şey bu değil ki dersiniz. Ben bunu hak etmiyordum. Yani özellikle sınav anında yaşanmış bir stresin sonucu olabilir o. Öyle bir şey yaşamış olsaydım ben mezuna kalırdım diye düşünüyorum yani. Beklentinizin elli bin falan altında geldiyse bence mezuna kalınması gerekiyor.
İstediğim bölüm tutuyor ama istediğim üniversite tutmuyor. O zaman ne yapmalıyım?
O üniversiteyi çok istiyor bile olsan kesinlikle mezuna kalma riskini alabilip alamayacağını değerlendirmen gerekiyor. Çünkü mezuna kalmak aslında çok zor, yalnız kaldığın, bütün çabayı kendin vermeye çalıştığın ve sonunda belirsiz olduğu bir süreç diyebilirim. O yüzden bunu çok iyi düşün. Bir sene kaybetmek çok da iyi bir şey olmayabilir. Ben yerinde olsam tercih yapardım. Tabii ki üniversiteler çok önemli ama sanırım ben tercih yap derdim. Çünkü riske girmek olur bir yıl daha bırakmak. O yüzden bence bölümünü tutmuş. O yüzden ben riski atmaya değmez diye düşünüyorum. Çünkü bu işin sonunda eski puanına ulaşamamak da olabilir. Riski atma derim. Tercihini yap.
Bir bölüm sadece bir üniversitede çok iyidir diye bir şey yok. Hani siz sene boyunca A üniversitesini hayal ederek çalışırsınız ama B ve C de gayet güzel üniversitelerdir belki. Bu hani araştırıp keşfetmekle alakalı bir şey. Dolayısıyla da bir üniversite tutmuyor diye mezunu bırakmak falan çok mantıklı değil bence. Siz o üniversiteyi gerçekten çok çok istiyorsanız da yatay geçiş diye bir imkan var. Bunu da göz önünde bulundurun. Ortalamanızı yüksek tutarsanız yatay geçiş yapabiliyorsunuz.
Üniversite odaklı mı yoksa bölüm odaklı mı seçim yapmalıyım?
Ben kesinlikle bölüm odaklı seçim yapman taraftarıyım. Çünkü önemli olan senin ileride ne yapacağın ya da hangi çalışma şartlarında çalışmak istediğin. Çünkü uzun yıllar bu işi yapacaksın. Bu açıdan bölüm odaklı gitmen çok daha faydalı olacaktır. Hayır ya, benim kafam çok karıştı. Ben ne dediğimi hatırlamıyorum ki, boş boşuna bağlayacağım. Eğer en çok istediğim bölüm çok iyi bir üniversitede tutmuyorsa, fakat düşünebileceğin diğer bölümler çok daha prestijli bir üniversitede tutuyorsa kesinlikle prestijli üniversiteyi tercih etmeni tavsiye ediyorum. Çünkü bir üniversitenin prestiji ve sana vereceği eğitimin kalitesi senin ileride meslek hayatında çok önemli olacak. Ya da özel sektörde çalışacaksan seçilmen açısından çok önemli olacak. Kaliteli yetişmiş bir eleman, aranan bir insan olman açısından çok önemli olacak. Bu yüzden üniversite odaklı gitmen tabii ki de olabilecek bir şey. Fakat yine söylüyorum, iyi bir üniversite diye istemediğin bir bölümü yazmak kesinlikle mantıklı değil.
Siz atıyorum hukuk istiyorsunuzdur, İstanbul Üniversitesi. Ama İstanbul Üniversitesi hukuk tutmuyor. Siz de ben ama illaki İstanbul Üniversitesi'nde olmak istiyorum dersiniz. Gidersiniz orada siyasal bilim okursunuz. İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okumakla siyasal bilim okumak aynı şey değil ki. dört yıl o bina çatısı altında oldunuz diye aynı şey değil bu. Dolayısıyla böyle düşünmeyin. Hani Çaktırma. Dolayısıyla sırf o üniversitede olacağım diye bölüm değişikliği yapmayın derim. Yani ikisi de burada önemli. Sadece bölüme bakarak ya da sadece üniversiteye bakarak karar verilmemesi gereken bir süreç bence. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın. İstediğiniz bölümü hangi üniversitede okursanız okuyun, aldığınız eğitimin yanında kendinize mutlaka bir şeyler katmak zorundasınız, katmalısınız. Sırf oradan bir diplomanız var diye siz çok iyi bir meslek hayatı elde edeceksiniz diye bir düşünceye kapılmayın derim. Gerek kültürel olsun, gerek o bölümle alakalı olsun. Kendi öz çalışmanızı yapmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Burada şekilsel şeylere hiç takılmayın bence. Hayaliniz olan üniversitenin kampüsün çimlerinde oturmayı hayal edersiniz. Ama bu geçici bir süreç. Yani siz orada kalıcı değilsiniz sonuçta. Asıl size orada tecrübe katacak olan şey bölümdür.
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Umarım tercih dönemin çok güzel geçer ve sonunda istediğin bir üniversiteye çok güzel bir adım atarsın. Umarım bundan sonra atacağın her adım seni çok güzel, çok hayırlı yollara götürür. Başarılar diliyorum. Bence oldu. Bence oldu.